Herkese yeni bir videodan merhaba. Bu videoda ne yapacağız? Bir önceki videoda da söz verdiğim gibi e, projelerinizi nasıl canlıya alabilirsiniz? İşte arkadaşlarınıza nasıl paylaşabilirsiniz? Şimdi size onu göstereceğim. Çok güzel bir site var elimde. Şimdi arkadaşlar gideceğimiz site Netlify diye geçiyor. Şimdi e, şurası olması lazım. Ben bir giriş yapayım şuradan. Eğer ha, buradan e, direkt GitHub hesabıma giriş yapabiliyor muyum? Yaparım büyük ihtimalle. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar biraz e, böyle şeyi değişmiş. Sayfanın tasarımı falan bir tık değişmiş. O yüzden hani biraz şaşırdım ne oluyor ne bitiyor diye de. Sıkıntı yok yani ama hani öyle büyük bir değişim yok. Şimdi arkadaşlar işte siz de bir kaydolun. Ondan sonra ya da böyle GitHub hesabınız varsa direkt oradan da giriş yapabilirsiniz. Şimdi e, şuradan ben bir tane proje bulayım. Benim yaptığım şöyle projelerden. E, çok da önemli değil ya hangisi oldu. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? Şimdi buraya geliyorum. Giriş yaptığınızı varsayıyorum şu anda. Daha sonra şuraya tıklıyorum. Buradan da diyorum ki ben manuel olarak işte hani projemi yükle-, yüklemek istiyorum diyorum. Sonra bana diyor ki işte projeni buraya sürükle. Ee, şu Aksan Hukuk var mesela, güzel bir proje. Bunu buraya sürükledim. Şimdi yükleniyor arkadaşlar. İnternet hızınıza göre bu değişkenlik gösterebilir. Evet, şimdi bu projemiz yüklendi. Peki buradan biz projemizin linkine nasıl ulaşacağız? Options diyor. Open Production Deploy. Hmm, tamam. Direkt şey yaptığım zaman, e, şuna tıkladığım zaman ben bir linkte bu projeyi açıyor arkadaşlar. Şimdi bu projede ne? E, linki şurası arkadaşlar. Bunu kopyaladım mesela, sallıyorum. Direkt başka bir tarayıcıda açayım mesela. Google'da açmaya çalışayım. Bakın geldim buraya, yapıştırdım. Bakın gördüğünüz gibi projemiz yüklendi. Şu, e, U R L'i paylaştığınız zaman arkadaşlarınızla, arkadaşlarınız da şu anda bu projeyi hani siz onlara dosyaları vermeden de görebilecek. O yüzden hani, e, süper bir mevzu. Bu Netlify'ı kullanmanızı tavsiye ederim. Yani aslında video bu kadar ama birkaç bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi burada, e, Burada projeyi hani yüklüyoruz ediyoruz, iyi güzel ama bakın burada, e, birkaç tane daha şeyler var. E, işte bu ücretsiz sürümde işte galiba yüz gigabayta kadar hani bize yer falan veriyor. O tarz şeyler var ama, e, yine de, e, kullanılabiliyor. Ha derseniz ki hocam başka ne yapabiliyoruz burada? Ee, yanlış bilmiyorsam şu şeyi düzelte, düzenleyebiliyoruz. Edit site name diye. Mesela ben buraya diyorum ki işte Aksan Hukuk diye yazıyorum, tamam mı? Save dedim. Ha, bu site ismi kullanılıyor diyor değil mi? Hukuk projesi diyeyim. Save dedim. Tamam, bu kullanılmıyormuş. Ama arkadaşlar bu uzantıyı değiştiremiyoruz maalesef. O yüzden, eee, hani uzantıyı değiştirmeye çalışmayın. <laughs> Hani bir şekilde değiştirseniz bile, e, şey yapmıyor. Onu söyleyeyim. Sallıyorum işte aksanprojesi nokta com yaptınız. Yani buradan şu anda bunu değiştirtmiyor ama hani bir şekilde değiştirdiniz diyelim. Ondan sonra ama onu şey yapmıyor. Bakın hatta burada da büyük ihtimalle yazıyor öyle bir şey. Ne diyor? Sitenize site adına bağlı olarak bir Netlify alt etki alanından her zaman erişebilir. Yani erişebilmemiz için neymiş? Bunun uzantısının netlify nokta app olması gerekiyor. O yüzden, e, bunu unutmayın arkadaşlar. Bu siteye de gelin biraz böyle araştırın ne var ne yok diye. E, güzel bir site. E, hani böyle basit projeleri yükleyebiliyorsunuz. Ha, bir de onu da söyleyecektim. Galiba şeyleri yükleyemiyorsunuz arkadaşlar. Ee, mesela bunda sadece şu an H T M L, C S S ve JavaScript var. Hani böyle backend tarafı olan, e, şeyleri galiba yükleyemiyorsunuz. Şimdi mesela benim burada backend'i ha, ya da şu bizim new projemiz var ya, bir onu deneyelim bakalım. Yükleyebiliyor muyuz? Şu bizim new projemiz var mesela. Bize yüklettiriyor mu? Yani çünkü önceden yüklettirmiyor diye biliyorum. Bakın zaten şurada da bize bir şey diyor. Bakalım ne diyor? Bakın ha, gördünüz. Sitenizin H T M L, C S S ve Java-, JavaScript dosyalarını içeren bir klasör bırakın. Şimdi büyük ihtimalle bize şey diyebilir. <laughs> Ya hata verir ya da bilmiyorum, belki de yükler diyeceğim ama zor çünkü içinde Python şeyleri falan da var. Biraz bekleyelim bakalım bize nasıl bir şeyle karşımıza çıkacak.
Bu kadar da büyük değildi aslında projemiz ama demek ki biraz uzun sürüyor. Yüklesin bakalım arkadaşlar. Please don't refresh. Diğer zaten bayağı küçük bir projeydi de. Daha bakayım. Baksanıza. Kilobyte yani. İçinde şey bile yok. <laughs> Allah Allah. Bu kadar uzun sürüyor mu? Sürer miydi bu ya? Bir boyutuna bakayım arkadaşlar bu projenin. Ha, kırk dört megabayt diyor. Doğru, bir tık uzun sürebilir. Ee, çünkü ben yan tarafta başka bir şey daha <laughs> yüklüyorum. Bir video daha hazırlıyorum. Yüklüyorum. Ondan sonra ondan kaynaklı da olabilir. Bir tık yavaş yüklüyor olabilir. Ama en azından hani ben, e, size ha, şeyi göstermek istiyorum. Yani orada bir hata çıktığını göstermek istiyorum. O yüzden aslında hani şey yapıyorum. Aslında normalde videoyu, e, bitirebilirdik ama bu dediğim gibi işte benim de bu H T M L, C S S ve JavaScript dışında bir dosya algıladığı zaman büyük ihtimalle şimdi bir hata verecek bize. Ama işte ha, peki vermedi. Şuradan bir açayım bakayım. Ha, bakın gördünüz mü? Page not found. Bu sayfa bulunamadı diyor. Evet arkadaşlar, işte bize böyle bir hata veriyor bu sefer de. Aslında hani buraya yükledi ama hani bize gösterip göstermiyor yani. Dediğim gibi hani H T M L, C S S ve JavaScript dışında bize bir, e, şey gösteremiyor maalesef. Başka projelerimizi buraya yükleyemiyoruz. Peki arkadaşlar, size hani bu siteyi, e, bir tanıtmak istedim. Dediğim gibi hani böyle hani bir proje yapmışsınızdır. Arkadaşlarınıza hani göstermek istiyorsunuzdur. İşte nasıl paylaşacağım, nasıl edeceğim diye düşünürken hani bu güzel bir site. Hemen oradan dosyalarınızı yükleyip hemen oradan, e, uzantıyı alıp arkadaşlarınızla ya da başka istediğiniz herkesle paylaşabilirsiniz. Peki bu videoluk bu kadar olsun. Ee, bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşürüz.